Çocuklar oynuyor, zarar vermesin diye yine de biri görmüş, söylemiş, şikayet etmişler parkta yatıyor diye.
Niçin şikayet etmişler?
Ya parkta yatıyor, çocuklara zarar vermesin diye.
Nereye götüreceksiniz?
İnsanlara bir şey
Bana götürecekler.
Yok, biz zaten bunu normalde almayız da burada yatıyor diye. Şüpheli zaten bu barınağa girmiş.
Abla videoyu almayalım sana zahmet be.
Niye almayalım?
Neden alıyorsun?
Bir kural mı var?
Hı?
Bir yasa mı var?
Niye alıyorsun?
Yok, yasa mı var? Böyle bir yasa mı?
Tamam da keyfe keder niye alıyorsun?
Keyfe keder çekmek istiyorum.
Hayır, sorun nedir?
Yo, öylesine çektim.
Biz sizi çekiyor muyuz?
Nereye götürüyorsunuz o hayvanı?
Muayeneye götürüyoruz. Burada bir sürü köpek var. Muayeneye götürüyoruz. Kuduz aşısı yapıyoruz.